Merhaba sevgili dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bir halınızı attığınızı sorayım videoya geçmeden önce. E, bugünkü videonun konusu şu olacak arkadaşlar. yirmi Mayıs günü şirketlerden önemli haberler gelmeye başlıyor. E, normalleşme adımlarının yavaş yavaş atıldığını görüyoruz ve bu da hisse senedi fiyatlarını ister istemez etki edebilir. Ben size bunların önemli olanlarını e, göstermek istemişim ve de bir tane de burada bedelli sermaye arttırımı var. Bedelli sermaye arttırımında ne olduğunu ve e, paranın neye harcandığını falan nereden bakacağınızı gö- göstereceğim. Lafı çok uzatmadan hemen şimdi ilk firmamız olan Emlak Konut'a bakalım arkadaşlar. Şirket projelerinden Zekeriyaköy arsa satışı karşılığı gelir paylaşımı işinde tık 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 e, bu blok, bloklara ait alt ve çevre düzenleme işlerinin kıs-, kısmi kesin kabul yapılmış. Yani bu birkaç gündür Emlak Konut'un zaten bundan önce de iki üç gün önce de haberleri geliyordu. Bayağı bir işleri e, sürekli halle-, hallediliyor. Bu da hissenin fiyatını ister istemez yukarıya çeke-, çekebilir. Benim görüşüm bu. Bunu geçersek Fonet arkadaşlar uluslararası bir şeyden alamadı ihaleyi. İhaleye girmişler. İhaleyi açan taraf da Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı. İhalenin konusu da e, bilmem ne ihalesi. Altta yazar zaten. Şeklinde teklif verdiğimiz on yedi iki bin on dokuzun Eylül'üne vermişler. on yedi Eylül'de. Karadağ ülkesi için yapılan de, neyim lan? Development of Information System for Clinical Center. Herhalde hast-, hastanesel tarzı bir şey. Klinik falan diyor. Montenegro'da ihalesi lehinize sonuçlanmamıştır. Yani ihale e, bunlara verilmemiş. Başka bir firma kazanmış ihaleyi. Bera Holding'den bir haber var arkadaşlar. E, grup şirketlerimizden M P G Makine Prodüksiyon Grubu, Makine İmalat Sanayi Ticaret Anonim Şirketi ile S T M Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret Anonim Şirketi arasında yapılan toplam yirmi dokuz adet özel maksatlı teçhizat ve hizmet alımına ilişkin sözleşme kapsamında olmak üzere sekiz adet mayına karşı kısmi korumalı kurtarıcı kabul heyeti tarafından düzenlenen kabul tutanağı ile birlikte teslim edilmiştir. Bu teslimatla birlikte teslim edilen kurtarıcı sayısı on sekiz olmuştur. on sekiz tanesini yapmışlar arkadaşlar. Daha yapılacaklar on bir tane var. İlk test on tane teslimat vermişler. Bu şimdiki sekiz teslimat on sekiz. on bir teslimat daha var. Avod var. Ee, bir diğer firmamız güzel dostlarım. Avod kurutulmuş gıda. Avod da şöyle bir şey yapmışlar. Ar Ge çalışmalarına önem vermişler. İşte ben bu tarz firmaları seviyorum demiştim gibi. Şirketimiz son yıllarda dünya genelinde hızla yaygınlaşmaya başlayan vejetaryen ürünler pazarında satılmak üzere sebze bazlı kırmızı et, tavuk ve tuna balığı üretimini Ar Ge çalışmamız sonucunda başarıyla gerçekleştirmiştir. Firmamız yurt dışı pazarlardan sipariş alma aşamasına gelmiştir. Yatırımcılara duyurmuşlar.
Eğer zaten e, yurt dışında biraz daha bu tarz şeyler, sağlıklı gıdalar olsun daha fazla önem veriliyor bizim ülkemize göre. Tabii onların biraz da e, kişisel gelirleri yüksek olduğu için arkadaşlar bizim gibi ülkemizdeki gibi yani büyük bir kesimdeki insanlarımız gibi sürekli e, karbonhidrat, undan yapılmış işte börek çörek yemelerine gerek yok. Bu tarz ürünler tercih ediyorlar. Ve bu bir kalkınmışlık ve zenginlik göstergesidir aynı zamanda. Onlar ilgili bir talep alacaklar. Bu da ne olacak? Firmanın e, alırsa eğer talep ihracatına döviz geliri elde etmesine neden olacak. Bu firma için iyi bir haber. Net Holding var arkadaşlar. Net Holding'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde turizm tesisleri varmış. Bu da e, resmi gazetede yayınlanan neticesinde olduğu otel ve gazinolar bir Haziran iki bin yirmi itibariyle tarihine itibaren açılacak. Yatırımcıya duyurulur. Bu biliyorsunuz arkadaşlar Net Holding biraz e, şans oyunu falan da işinde. Şans oyunu şey e, kumar demeyeyim de tam bilmiyorum ama e, şeyde kapta şirketin ana faaliyet konusunda şans oyunları yazıyordu. Herhalde gazino falan o şeye dönüyordur. Bilmiyorum. İşte buraya elinde senedi olan varsa Net Holding'de de böyle bir haberi var. Merit Turizm var arkadaşlar aynı şekilde. Ee, onların da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin turizm tesisleri varmış. Onlar da bir Haziran iki bin yirmi tarihine itibaren açılacaklar. Bunlar iyi haberler normalleşme süreçleri için ama e, turizm anlamında ne kadar şey olur bilmiyorum. Düzelme olur, iyi bir karlılık getirir. Çünkü insanlar hala korkuyorlar, hala her an virüsü kapılabilir miyiz diye. Ya bu sene bence turizm firmaları biraz sıkıntıya gidebilir. Tabii bu benim kendi tercihim. Ben, e, kendi düşüncem. Siz daha farklı düşünüyor olabilirsiniz. Yatırım kararınızı ona göre verirsiniz. Bu benim kendi düşüncem tamamen. Umarım işte herkesin iyi olur, açılır ama biraz zor görünüyor. Dagi Giyim var arkadaşlar. Ee, onlar da tekrardan şeye başlıyorlar. Üretime başlıyorlar. Resmi tatiller hariç olmak üzere satış faaliyetlerine bugün itibaren başlamışlar. Depo lojistik merkezimize aldığımız yüksek hijyen önlemleriyle online mağazamız, merkez mağaza ve Antep cadde mağazamıza hizmet vermeye devam edeceğiz demişler. Onlar da tekrardan üretime başlıyorlar Dogi'de. Dagi pardon, Dagi Giyim Sanayi Ticaret Anonim Şirketi. Tuğçelik Alüminyum'da e, kısa çalışma ödeneği kabul edilmiş arkadaşlar. Yani yüzde altmışlık kısmı devlet tarafından ödenecek. Bunlar da firma için, e, firmanın sürdürülebilirliği için, e, firmanın finansal bir kriz girmemesi için, e, likidite sorunu yaşamaması için, parasal bir sorun yaşamaması için devlet desteği önemli. Onlar da işsizlik sigortası kanunu ek madde günü kısa çalışma ödeneği uygulanmasından faydalanacaklar. Başvurumuz rehberlik ve teşvik, e, teftiş grup başkanı tarafından yapılan uygunluk tespiti iki yüz yirmi üç tane çalışan için iki aylık yapacaklarmış. altı Nisan'dan başlayıp e, Haziran, yani iki buçuk ay daha doğrusu otuz Haziran'da son bulacak.
Saniform Sünger Sanayi var arkadaşlar. Bir diğer e, firmamız. Bu firmada arkadaşlar şey yapıyormuş. Koruyucu elbise kumaşına ilişkin üretim numunesi müşterimiz tarafından onaylanmış olup üretim ve sevkiyatlara başlanmıştır. Bu da önemli. E, koruyucu elbise kumaş, bu Covid on dokuz ile ilgili bir şey olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Çünkü Nisan'daki açıklamaya da bakmak gerekiyor. Ama önemli olan şey bu yeni ürün geliştirme projesi hakkında. Bu da bir araştırma geliştirme harcamalarıdır. Araştırma geliştirme çabalarıdır. Bunlar iyi şeyler firmalar için. Polisan Holding var arkadaşlar. Kamuya yaptığımız özel durum açıklamasında Polisan Holding'in e, ikinci bir kararı kadar üretime ara vermişlerdi. Ama şimdi boya pazarındaki artan talep doğrultusunda on yedi Mayıs itibariyle gerekli tüm sağlık tedbirlerini alarak tam zamanlı olarak başlamıştır. Kamuoyuna saygıyla duyururlar. Alttaki diğer yazı bu. Kent Gıda'nın arkadaşlar e, finansal borçlarını ödemek ve yeni yatırımlarını arttırmak için bedelli sermaye artırımına gittiler. Bedelli sermayede artırımında da şöyle bir olay var. E, bedelli sermayede şirkete e, para gelir arkadaşlar. Şirketin kasasına çıkarılmış e, hisse senetlerinin tamamı satıldıktan sonra yeni hisse senedi ihraç etme işlemine bedelli sermaye artırımı denir. Bedelsiz sermaye olan arasındaki tek fark, bedelsiz sermayede şirket herhangi bir e, kasasına para girmez ama bedelli sermayede girer. Tabii bu bedelli sermayede nasıl e, harcayacağıyla ilgili de e, bu tamamen yönetimin kararıdır. E, bununla ilgili bir açıklama yapmışlar. Şöyle diyorlar arkadaşlar. Sermaye artışı suretiyle elde edeceği halka arz gelirinin tamamını projenin başladığı tarihten itibaren proje amacıyla yapılan ve bundan sonra yapılacak harcamalara istinaden banka işinin bir ilk önemli olan banka kredilerinin kapatılması, borçlar ödeyeceklermiş. İkinci olarak da Kuzey Amerika bölgesinde arkadaşlar yumuşak şeker e, kategorisinde yükselen bir şey varmış, büyüme varmış, talep varmış, talep artıyormuş orada. Şekerli ürünlere karşı. Bu karşılamak üzere de tedarik zincirindeki ek kapasite ihtiyacı ortaya çıkmış. Bu büyüme bölgedeki satışlarda coğrafi genişleme, büyüyen ürün portföyü ve marka kampanyayla desteklenmektedir. Şimdi Gebze'de halihazırda fabrikası varmış. Buradaki kapasiteyi arttırmak için arkadaşlar üç yüz elli bir milyon T L civarında sabit kıymet yatırımı ile yeni bir ürün hattı devreye alınması onaylandı. Bu yatırım yumuşak şekerleme ürünü portföyünde öngörülen büyümeyi desteklemek amacıyla yıllık toplamda on yedi bin ton ek kapasite sağlayacak olan yeni bir yumuşak şeker üretim ve paketleme ekipmanları, sabit kıymetlerin satın alınması ve kurumu içermektedir. Sabit kıymetli, kıymetli arkadaşlar yeni bir makine tesisattan bahsediyorlar. Yani kapasite arttırıcı ek önlemler. Kapasite nasıl artıyordu arkadaşlar? Ya ürün makinenizi e, yenilersiniz. Daha iyi sıfır modellerle birlikte daha hızlı bir şekilde sorunsuz üretimi e, fazlalaştırırsınız. Ya da işçileriniz fazla mesai yapar. Fazla mesai yani o da bir yere kadardır tabii ki de.
Baktığımız zaman şöyle diyorlar. Gebze fabrikasında mevcut üretilen ürünlere ek olarak paketleme işleminde üretim sağlanacaktır. İşte iki bin on dokuzda binalar, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ne kadar bütçe ayrıldı binalarla ilgili falan hepsinin var burada. Şimdi önemli olan konu şu. Biz, e, aldığımız ekipmanlarımızı yurt içindeki bir firmadan değil, herhalde yapamıyor yurt içindeki herhangi bir firma böyle makineleri. Yurt dışında büyük oranda Avrupa Birliği'nde, e, mukim üreticilerden döviz bazında olacaktır. Elimizden bir döviz çıkışı olacak. Makinelerimizi öyle alacağız. Bina ve yardımcı işletmeler için yapılacak yatırımlarda yerli piyasadan mal ve hizmet temini. Bizim yaptığımız klasik işler, bina ve yardımcı işletmeler yurt dışına yapılacaklarmış. Projenin genel idare ve teknik yönetimi Gebze Fabrikası Mühendislik ve Operasyon Birimleri gerçekleştirecek olup belli noktalarda Mondelez'in Kuzey Amerika ve global birimlerden sürekli destek alınacaktır. Asıl, e, beyin olarak Gebze'ymiş. Projenin genel şeyi Gebze'den. Ama tabii ki de Kuzey Amerika'daki yerden de destek alıyorlar. Başkan Hosam Ahmet Asor. Ya bunları da bilmeniz önemli. Mesela bu kimdir? Sadece hani şey değil. Bunun var burada çok var. Ben Mayur falan yabancı isimler var. Aynı şekilde İngilizce sunum yapmışlar. Sanırım yabancı yatırımcıları da çok bu firmanın. Bunlara bakmanız önemli arkadaşlar. Eğer siz bu şeylerde yumuşak şeker kategorisinde geleceğe yönelik iyi beklentiniz varsa, yani, e, bu şirketin değerine değer katacak diyorsanız, tabii ki de, e, şeyden sonra, sermaye arttırımından sonra isterseniz alabilirsiniz. Sizin kararınız. Bugün önemli konuları bunlardı arkadaşlar, haber başlıkları. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup, e, videoya like atabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.